I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget.
Arkadaşlar yeni bölümden herkese selamlar, sevgiler. Yeni bölüme JR ile girmek istedim. Ve artı 8 MD'mizle ilk JR'miz arkadaşlar. İnşallah güzel geçer. İnşallah kazanırız. Yani kazanmaya gerçekten ihtiyacım var. Neden diyeceksiniz? Çünkü param bitti. Sıfır para. Lan parti gayet güzel ha. Piri var, mage var. Şurada bir piri daha var. Varıyor var. Oo güzel güzel. Neyse nazar etmeyelim arkadaş. Nazar etmeyelim. Dostlar devada görüşmek üzere. Sizlere keyifli seyirler. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayınız. Dostlar VS'ye kaldık. Yalnız adamlar çok kuvvetli. Baya baya kuvvetli. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz inşallah. İki tane blue gemimiz geldi bu arada. Hadi bakalım. Mira bismillah. Şöyle wolf'ümüzü de atalım. Tertemiz. Tamam. Olmayanlar da varmış. Yani yılanlayacak kimse de yok burada. Şöyle parti içerisinde oynamaya çalışıyorum. Kime dalarlarsa. Daldığımızda geri kaçıyor. Varıyor, geri gel. Şunu birlemişler. Malisi yedi bu. Malisi yedi ama. Şimdi öldün. Tamam güzel. Bu gitti abi. Okçunun sayesinde kestik vallahi adamı. Şurada bir birli daha var. Küçülmüş. Ona vurmuyoruz. Evet. Birliği tuttum. Kanka. Lan. Bağla bana vuruyorlar. Buradaki birli öldü. Heh. Bunu malisledi. Güzel. O da gitti. Mert. Vurun lan şuna. Neyse. Kim kaldı? Bir şu sakatlar kaldı. Anam. Şunu biriniz malisleyin. Ver malisi şuna. Lan. Aa, adam duvarın içinden geçti. La yok böyle bir şey, görüyorsun. Kim şu? Öleceksin kardeşim lan. Evet 5-3 öndeyiz abi. Çok güzel abi. Geliyorlar. Şöyle bir görünmezlik atayım ben. Hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Hadi DB atsana Priest'e. Ne oldu lan? Gördüm. Vurun abi şuna. Vur la. Güveçliğe takılıyordum az daha vallahi. Priest. Tamam düştü o. Priest düştü. O da düştü. Mage vardı şurada bir tane. Bizim adamı darlıyorlar. Yürü lan şu tanka saldırak ikimiz gel. Kanka kim var birli? Kimse yok. Şurada bir tanesi var. Sen de düş. Çok güzel. Bu da bizde kaldı. Birli var şurada tekrar. Gel gel gel. Gel lan, bu sefer kaçamayacaksın. Sana bir kritik spike vurayım ben de. Aa, DB yedim. DB yedim. Anam. Ulan mage. Helalim var lan mage. Birine vurdum düştü ama arada. Yapma, ben de düşüyorum. Çok şükür düşmedim. Ya şu bizim Priest'i ne kadar çok darlıyor ya. Neyse dur, birliğe gidelim biz. Tamam o da düştü. Güzel abi. Sen de düştün. Çok güzel. Evet gel bakalım. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun gel. Tamam bu da düştü. Çok güzel abi. Mükemmel. Evet Allah'ım şükürler olsun ya. JR'mizi kazandık. Geliyor abi, paracıklar geliyor. Ama gerçekten ihtiyacımız vardı ya. Şuna bak. 2M 110K para kaldı. Bu arada 3 adet MS'ye girdim JR'den önce. Yani bir tane bu sattı ya. Bir tane bu sattı sadece. Çok şükür ona şükür yani. Bir de 500K'lık çöp attı. Moblardan gelen para, çöplerden gelen parayla 1M karşılığında hemen MD'mizi kilitledik arkadaşlar. Görünüşe bayılıyorum ya. Bu inşallah. Bu arada çok özür dilerim. Bu MD'lerden birini Reb 2'ye göndereceğim arkadaşlar. Eğer geçerse diğerini de göndereceğim. Eğer ikisi de Reb 2 olursa tertemiz bir şekilde 3'e göndereceğim. Tekrar indiler. Nerede o birli? Gördüm birliği. Körü vurdum. Ölmedi. Nasıl ölmezsin ya? 10K'sı geldi ya. Dön geri abi. Dön geri abi. Mert var şurada. Mert var şurada.
Lan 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 lan. Bana daliler. Beni ezik gördüler. Kanka geri çıkın. Geri çıkın. Sen bir git. Bak şu deve atan Priest'i görün lan. Neyse Atakır keselim, boş ver. Abi çık aradan. Eyvah, bizim Priest'i kesiyorlar. Hemen Minor abi. Vurun abi şuna. Vur la. Şu Atakır'a oyna. Atakır'a oyna. Öldü. Hadi Allah belanı versin, ölmedi. Bu sefer öldün ama. Evet güzel. Atakır'ın biri gitti. Okçulara abi. Sen gittin ya. Güzel, o da gitti. Arkada var birileri. Hepsi öldü. Çok güzel. Bir tane şu kaldı. Çok güzel. Abi manyak bir VS dönüyor şu an ya. Böyle bir şey yok ya. Lan deva. Usludur. Bunu kim icat etti lan? Şuna bak. Ya Rabbi. Sana geliyorum. Nereye gittin lan? <laughs> Adam çektiler adamı. Güzel abi güzel. Elimize sağlık. Abi partideki herkesin eline koluna sağlık. 20'ye 6. Herkesin ellerine sağlık. Çok güzel oldu abi. Gelsin silver gemler. Gelsin silver gemler. Neyse dostlar, silver gemlerimizi bankaya bırakırken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kardeşlerim, 2 blue, 2 silver gem <clears throat> hanemize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Şimdi biraz klanımızla beraber boss kovalayacağız dostlar. İzlemede kalın. Sizleri seviyorum.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Arkadaşlar herkese merhabalar. 2 gündür oyuna giremiyorum maalesef. Bugün akşam BDW'sine yetiştim. BDW'ye girdik, çok şükür onu kazandık. Sıra JR'ye geldi. JR'yi de inşallah kazanırız. Kazanırsak güzel bir gelir elde etmiş oluruz. İnşallah bakalım bir aksilik çıkmazsa Priest'imiz gelirse kazanırız abi. Bu arada arkadaşlar bir önceki videoma bir kardeşimiz arkadaşımız yorum yapmış. Kanka senin isminle yaptıkların çok alakasız diye. Evet dostlar biliyorum, tam bir player, hani böyle 10 kişinin arasına girip 2 kişiyi almak demek, tamam anlıyorum ama yani bu itemlerle onu yapamayız. Yayıncı değilim, fabrikatör değilim. <laughs> Yani oyuna bir 20-30 bin lira yatırıp CZ'de full PK full PK yapamam. Yani oyunun verdiği imkanlarla, hani etkinliklerle yapabildiğimiz kadar yapıyorum. Bir de aylık en fazla cepten premium alıyorum, yani daha fazlasını yapmam gerek yok çünkü. Onun için yani sürekli sürekli PK atamıyorum. Atamam da zaten çünkü adamlar 3-4 kişi geliyorlar. 2 tane ok attı mı ben finish. Ya da adam geliyor bir tane spike vuruyor, öteki de bir tane daha vuruyor spike'ı, ölüyorsun. Yani buna yapacak bir şey yok. Ayrıca ekibim yok. Dediğim gibi bu arada benim ismim PvP server'ından kalma. Ta 2009'dan beri bu PM'yi kullanıyorum.
PvP serverında oynadım. Usko tecrübem çok fazla yok. Bunu daha önce de söyledim. İlk bölümlerde de söyledim. Yani o arkadaşımıza cevaben söylüyorum bunları. İsmimizin hakkını verebilmemiz için en az 20 bin 30 bin lira oyuna para yatırmamız gerek. Dediğim gibi ben de onu yatırmam. Gerek yok yani böyle bir şeye. Ufak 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 yapabildiğimizi yapıyoruz. Bakın şimdiden bismillah dedik, artı 8 MD'mizi aldık yani yavaş yavaş olacak. Zaten bir şu zımbırtılar eksik. Bunlar da dediğim gibi 80-90 M rol. Yani nasıl olsa düşecek bu, elinde sonunda düşecek. 1 GB role para vermektense 3-4 GB Lego alırım daha iyi. Öyle değil mi? Mantıklı değil mi sizce de? Belki bunların yerine bir Emir Ring falan belki alabilirim. Böyle bir bakarım piyasaya yarın. Bugün olmaz ama yarın. Yarın bir bakarım, olmazsa şöyle güzel def veren bir takı daha bulur. Takarım buraya. Daha kuvvetli olmuş olur defansımız. Bu arada arkadaşlar Minerva aldım. Gold Premium'un bize hediye ettiği 800 KC'den aldım bunu. Bunu da önümüzdeki ay kırdıracağım. 2 aylık bir süresi var diye biliyorum. Bir Valkyrie'lerimizi alırız. Oradan da güzel bir def gelir. Bir parçasını def, bir parçasını HP alırız. Bakalım artık. O kardeşimize de yorum yaptığı için, videomuzu izlediği için çok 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 teşekkür ediyorum. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar dostlar. JR'ye gireceğiz birazdan. Son 2,5-3 dakika falan kaldı. JR'miz güzel geçerse kaydı başlatırım. İnşallah kanser kitle dediğimiz o insanlar gelmez. Güzel güzel PK'mızı atarız. Kazanırız ve çıkarız. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Deva'da görüşmek üzere dostlar. Dostlar maalesef ki ne Priest'imiz var ne Mage'miz var. Yani boşa uğraşıyoruz ama karşıda da yoktur. Belki karşı ekip de geç gelir diye umut ediyoruz artık. Kaybettik %90. Kısmet değilmiş. Zaten 2 gündür giremiyordum. Çok kötü oldu bu. En azından JR'den bir şeyler alırız diye umut ediyordum ama alamayacağız gibi duruyor. Neyse, Deva'da görüşmek üzere dostlar. Dostlar Happy Top'a 6 kişi kaldık. 2 kişi çıktı partiden. Şu Kyogot diye bir arkadaşımız maalesef ki atak yapmadı. 3 tanesi kaldı. Merdiveni bekliyoruz artık. Merdiven açılır açılmaz. Hurra, Allah ne verdi, girişeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bir tane blue gem kıtladık abi. Bir tane de black gem alırız. Yapacak bir şey yok. Allah bin bereket versin. Eğer PK olursa kaydı açarım diyeceğim ama PK'nın pek olacağını zannetmiyorum da neyse, Deva'da görüşmek üzere dostlar. Deva'yı görmek nasip olmadı dostlar. Maalesef bu JR'mizi kaybettik. Şu an elimizde ne var? Bir black, 3 blue, 2 de silver gemimiz var. Bir tane de yeşil kutumuz var arkadaşlar. Allah bereket versin. Artık yarın akşamki JR'de görüşürüz dostlar. Ben birazcık bir CZ'de dolanayım bakalım neler var neler yok. Ula 4 kişi kaldık ya la. Ya var. <laughs> Bu nasıl bir kader ya? Oy oy, 2 gün giremedik. Son 2 gündür giriyoruz. Bir cacık olduğu yok. Hemen mücadeleyi bırakıyorlar. Bir öncekinde Priest yoktu. Deva'yı bile göremedik. 2 Black Gem'le JR'yi tamamlıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Bu arada dostlar JR'den sonra 3'e ya da 4'e gireceğim. Kasamızda ne varsa hepsini satıp güzel bir upgrade yapmayı düşünüyorum. Güzel dediğim de yani gariban upgrade ha. Öyle 50 GB'lik, 100 GB'lik Upgrade'lerden bahsetmiyorum. Ne olacak? 40-50 emlik. Belki o kadar bile tutmaz. 30-40 emlik bir upgrade'imiz olacak inşallah. Daha sonra da bölümümüzü sonlandıracağız. Bakalım önümüzdeki hafta inşallah daha atraksiyonlu bir bölüm olur inşallah. Bu hafta pek giremedim. Önümüzdeki hafta full artı full girebiliriz inşallah. Bir aksilik çıkmazsa eğer. 2 kişi kaldık bu arada. Abi bir bilek gem bir bilek gemdir yani. Bekleyeceğiz. Hep topu 20 dakika var. Neyse arkadaşlar, JR çıkışı görüşmek üzere. Dostlar herkese merhabalar. Yaklaşık 1 saattir kayıt alıyorum. Upgrade ile uğraştım. Şu görmüş olduğunuz itemleri artı 7'ye yolladım ve elimdeki rap 1 2 tane MD'den birini artı 2'ye geçirdim. Bunların kaydını aldım. Fakat son böyle 3-5 dakika var ya, kaydı durduracağım artık ya. Kaydı durduracağım demeye kalmadı. Elektrikler gitti. Yani böyle bir şans, böyle bir kader olamaz. Hatta şöyle de size göstereyim. Şöyle size göstereyim. Bakın şu. Açamıyorum yani, yok. Şurası. Bayağı uğraştım ya. Bayağı bayağı uğraştım ama maalesef ki kaydımız boşa gitti. Bankadaki tüm malzemelerimizi sattık. Sadece 2 tane buz kalmıştı. Bunları satmadım artık. Satılmayınca pazardan çektim. Dursun, lazım olur. Artı 8 fabrikler aldım yakmalık. Onlardan tesadüfen bir tanesi geçti. 2 tane artı 6 MD aldım. Bir tane artı 6 Raguya Çitin helmet aldım. Bunların 3'ü geçti. Bir de tesadüfen bir tane de Priest kafalığımız artı 8'e geçti dostlar. 43M paramız vardı. 14M paramız kaldı. Kaba taslak hesabıma göre şu gördüğünüz yerden bir 50-60 M bir karımız var. Allah bin bereket versin. Yani tam net bir şekilde hesaplamadım. Birazdan da zaten diğer bilgisayardan girip pazara bırakacağım çarı. Bu bölümümüzün de sonuna geldik dostlar. Yani elektrikler gitmeseydi daha da bir güzel olurdu ama yapacak bir şey yok artık. Kısmet değilmiş. Ya çok da uğraştım var ya. Bildiğiniz gibi değil ya. Bildiğiniz gibi değil. Altta artı 8 basanlar, artı 9'a yakanlar falan hepsi vardı video içerisinde ama maalesef ki elektrikler gidince böyle bir talihsizlik yaşadık. Diyecek bir şey yok. Artık yapacak bir şey yok. Video hoşunuza giderse kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.